Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi biz bir böyle gördüğünüz gibi biz bir şu anda bir ne, ne denir bir evimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün bu oyunda böyle bir şey var arkadaşlar. Ben de daha hiç bilmiyorum oyunu ama arkadaşlar, ama başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. E, oyun kaç F P S oldu az önce arkadaşlar ya. Ee, niye bu kadar kasıyor ulan ya? Evet arkadaşlar, şu anda böyle alıyoruz. Galiba büyütüyoruz arkadaşlar böyle. Hepsi bittikten sonra yeni yere geçeceğiz arkadaşlar. Böyle böyle hmm, para bitti. Çekelim abi. Çıkır. Çektik mi? Evet, çekmişiz. Çok pis paramız oldu. Ee, iki dakikada gitti. O pis para iki dakikada gitti arkadaşlar. Nasıl oldu? E, yine gitmiş. Çok hızlı gidiyorlar. Bugün de okus pokus yap yaparız. Her zaman yani biliyorsunuz bizim okus pokusumuz çok güzel oluyor. Şöyle heh, şunu alayım. Bunlar galiba para kazandırıyor bize. O yüzden bunları almamız gerekiyor. Bunlar niye çalışmıyoruz lan? Hadi bu. Dur, ensesine bir şaplak çakacağım bak. Ee, çalış lan. İh. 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 Dur şununkine de vurayım. Hop. Piu. Eh, akıllandın değil mi? Abi çok canım acıdı. Niye böyle yaptın abi? <laughs> Oğlum adam gibi çalışın. Yoksa böyle de size öyle bir vururum ki ağlatırım böyle işte adamı. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Bu oyunda Robux harca harcayabilirim arkadaşlar, belli olmaz. Harcamamı istiyorsanız, yani artık Robux harcamamı istiyorsanız oyunlarda. Ama arkadaşlar yani Robux harcamada bir anlamı kalmaz oyunların. O yüzden ben çok harcamak istemiyorum oyunlarda.
Yani arkadaşlar gelirsin hemen tıkır tıkır bitiririz. Ama ben, bunun ikinci bölümü de olabilir. Yani olabilir. Eğer bu kaydediliyorsa arkadaşlar o yaparız. Birkaç bölüm bunu. Hepsini bitiremeyiz çünkü bir bölümde. Ama galiba arkadaşlar bunun yeni bölümleri de gelir. Çünkü oyun kaydediliyor. Bildiğiniz gibi bir şeyler alıyoruz ama bir sürü dekoratif şeyler alıyoruz arkadaşlar. Aa, şurada arabalar varmış. Çok dekoratif. Arkadaşlar vallahi dışarıyı da yaptık. Çok güzel oldu. Bakın arabalar geldi. Bunlar neymiş böyle bakayım. Bunlar açılıyor mu? Yok galiba. Arkadaşlar sesi sesini açmıyorum çünkü arkadaşlar telifli olabilir. Telif yemeyelim şimdi. O yüzden kapattım arkadaşlar. Telif yemeyelim diye kapattık. Ee, arkadaşlar bulamıyoruz. Şuna tıklayalım. Bu şeyi bulduruyor galiba arkadaşlar. Find buton diyoruz. E, niye bulmuyor? Heh. Tamam, şuradaymış. İkinci kat açılmış mı? Ne ara açılmış? Aha şuradan açılmış. Aha düştük. Daha biz merdivene çıkamıyoruz ya. Aha şurada. Gidiyoruz arkadaşlar. Neymiş? Evet arkadaşlar bunları da alıyoruz. Hemen şöyle ışıklandırma var şurada, hemen alalım da. Bir açılsın gönlümüz. Oh açıldı. Hemen alalım. Disco olsun arkadaşlar. Disco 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 yapalım. Aha bir ödül verdi. Başarım verdi. İkinci kata çıkalım bakalım. Disco disco yapıyoruz buraya arkadaşlar. Uy uy. Şimdi bunları bakın hepsini alıyorum. Uuu.
Hemen para çekelim. Ha, şurada para makinesi var. Tamam, iyi. Bu iyi olmuş. Her yere para makinesi taşırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi bir şekilde her şeyi diziyorum. Şöyle hop hızlı dizeyim biraz. Siliyorum. Hızlı hızlı dizelim. Oh, disco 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 disco. Şöyle bir dans edelim. Paramız da bitmişken tam şöyle bir dans edelim. Şurada bir dans edelim. Şöyle disco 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 like atıp unutmayın. Disco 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 disco. Oh, disco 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 disco. Birazcık burada oynayalım. Uçuyoruz arkadaşlar. Disco disco. Evet. Yine aynı uçmaya tıkladım. Ha, şu. Şöyle biraz dans ediyoruz. Disco disco. Çok iyi. Tamam. Yani oyunda ben fokus fokus yapmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü çok hızlı birikiyor. Oyunda. Gördüğünüz gibi ama çok da pahalı yani biraz. Çok da pahalıymış. Evet arkadaşlar, o zaman bir okus pokus gelir mi? Çok pahalı çünkü burası. Anca okus pokustan biter. O zaman okus pokus abrakadabra. Bana para ver ula. <clears throat> Ah, arkadaşlar valla okus pokus yaptık ve on bir bin liramız oldu. Biraz oyun kasıyor arkadaşlar ya. Biraz kastı. Olur öyle şeyler. Zaten mobil olduğu için arkadaşlar öyle kasmalar yaşanıyor. Öyle öyle şeyler yani. Mobildeyiz sonuçta. Bu niye, bu niye çıkmadı arkadaşlar? Oyun mu bozuldu? Hayır, oyun bozuldu ya. Ha, şimdi çıktı. Al. D J aldı. Oy. D J abi bize oradan güzel müzikler çal, tamam mı? Tamam kardeşim, o iş bende. Hemen çalalım. Dün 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 Tamam ya abi, sen burada çal. <coughs> Ben gidiyorum, hadi bay bay abi. Hadi bay bay. Arkadaşlar ya abi de duydunuz, hemen şöyle gidelim ama ha, çok kasıyor. O niye bu kadar kasıyor? Ulan hayat. Arkadaşlar öyle demişken de şu paraya bakın yani. Arkadaşlar bayağı olmuş. İçten oynasak acaba şey olur mu arkadaşlar ya? Kasmaz. Hı. Şöyle biraz idare edin arkadaşlar valla. Arkadaşlar G G oyunu şu anda. Gördüğünüz gibi e, Buldum. Değil buraya. Arkadaşlar oyun biraz kastı. Vallahi yiyeceğiz. Oyun G G arkadaşlar, biraz alta bakalım. Şöyle şöyle anca gideriz. Böyle kasmıyor yani. Hı, kasmıyor şu an. Hayır, ışığı gördüm. Hayır, o tarafa niye bakıyorsun? O zaman oyun kasıyor. Heh. Heh. Kendi odamızı yapalım buraya. Yok la, burası şey olacak. Hemen şuraya geçmeliyim yoksa arkadaşlar ben G G'yiz. Arkadaşlar oyun öyle bir şu anda donuyor ki anlatamam size. Şu anda burada kaldı arkadaşlar. Ciddi ciddi burada kaldı. Hı hı. Yok kardeşim, istemiyorum. Oyun kasıyor mu şu anda? Oyun yoksa bakamayayım. Neyse arkadaşlar, ben hemen düzeltip geliyorum ve evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Düzelttim sorunu ve hiç burayı geliştirmeden hemen açtım kaydı. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz buradan. Unuk Arena diyor. Burası yatak odası. Ama arkadaşlar burası bizim odamız değil galiba, şey. Neydi o otel? Otel işte, otel. Otel katı. Bu arada arkadaşlar nedense benim bir sürü param oldu yani. Oyunda çok hızlı para kasılıyor yani. Baksana. Arkadaşlar yani. Çok fazla para kasılıyor. Çok hızlı. Şöyle hemen hızlıca geçelim. Oyun biraz kasmıştı arkadaşlar. Şimdi biraz sakinleşti. Bir yandan.
Böyle otel odaları otel odaları koyuyoruz işte. Buralar böyle. Yukarıya bedroom. Şöyle hızlı hızlı yapalım. Hemen şöyle arkadaşlar yapalım. İyi. Bunu arkadaşlar çok beğenirseniz yani devam ettiririm bu seriyi. Çünkü arkadaşlar bu bir bölümde bitmeyecekmiş gibi. Çok büyük bir şey koyacağım. Evet. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hmm, tamam arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Vay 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 vay. Arkadan sesler geliyor. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Oo arkadaşlar, bu oyun o adamlara baktım da bir on sekiz yani kat var adamlarda. Demek ki bu bir bölümle bitecek bir oyun değil. Like like ve abonenizi çok bulursanız sizin sevdiğinizi anlarım arkadaşlar ve arkadaşlar bunu daha çok ilerletirim. Yani bu bölümü, çünkü bu güzel bir seri çıkabilir bundan. Arkadaşlar niye aşağı inemiyoruz? Ya burada iniyor. Tam para para alma yeri yok diye düşündüm de varmış tam. O zaman devam edelim şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle geldik. O zaman arkadaşlar burada bitirelim. Yeni yeni katı da arkadaşlar diğer bölümde alalım. Şöyle bir daha hızlı bitirelim. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer böyle daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşürüz. Ve bye bye.